<laughs> Zor bana yar hayat, zor bana yar. Nerede? Lan şarkı söyleyecektim, bu nedir ya? Nalat gelsin, hasbini al diyor. Aldık, tamam dur konuşmamızı yapalım ya. Hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir yeğenim. Gene size manyak, deli ve çılgın komedi, kızdırtmalı, mızdırtmalı ne varsa hepsini koydum içine, bir video çıkardım. Umarım beğenirsiniz. Fazla lafı uzatmadan videoya geçiyorum. Geçmeden önce bir like, yorum yapıp bildirimleri açarsan çok memnun olurum. Bu arada bu videonun içeriğinde kısaca bir bahsedeyim. Vallahi bir bölümünde bazılarına sataştım vallahi billahi. Baktım dedi ne olacak karma çorman. Bir bölümde 2-3 tane ablamız denk geldi. Vallahi ortalık ben de hiçbir şey nasıl bir şey oldu ben de çözemedim. Umarım beğenirsiniz. Allah'a emanet olun, iyi seyirler yani.
Abi bu öğürme sesi kimden geliyor ya? Tövbe estağfurullah.
Benden geliyor benden.
Ya.
Kusura bakmayın. Çay içtim de boğazımda kaldı.
Tövbe tövbe. Normal bir tane insan denk gelmez ki bize.
Ne alakası var şimdi, insanın boğazına bir şey, boğazına bir şey kaçmıyor mu? Sen hasta olunca öskürmüyor musun?
Dayı boğazında kalır da senin... Neyse bir şey demeyeceğim ya.
Ola bence de demez.
Yanlış dayı.
Zararlı çıkmayın. <clears throat> Nereye gideceksin 3 numara? Alo.
Dayı diyorum şuraya atlayayım ya. Şuraya mı atlayayım? Nereye atlayayım abi sen söyle. 3 numara.
Git ulan ya şeye git.
Numara benim. 1 numara.
Pansiyona, fesyona, kastiyona istersen başka bir yere git. Bir korka, mi korka.
Nereye?
Pansiyon, pansiyon, pansiyon oralara git.
Haritada öyle bir yer varsa gitsin valla.
Var var önümüzde Paris hemen aşağısında sizin gözlerde bir problem var herhalde.
Paris on nere dayı ya?
Dayı senin boğazında olan kadar olmasa da bizim de gözlerde var biraz.
Valla sizin gözler de bozuk, kulaklar da duymuyor. Belli oluyor yani.
Çattık la. Oğlum eşleşmeyi kapat diyoruz sana kaç defa ya.
Tövbe estağfurullah gece gece ya.
Düzgün atlasana kardeşim, nasıl atlatıyorsun ya?
Kral
Vallahi çattık ha.
Yok, bu her şeye muhalefet olacak belli yani.
beğenmiyorsan ayrı oyna Allah aşkına.
Ben nereye atladım ya?
Allah'ım ya sabır ya.
Adam indi mi?
Akşam akşam şu denk geldiğimiz insana bak ya.
Bırak bırak boş ver oyunun oyna.
Sen herhalde bir karın ağrın oldu ya.
Oldu. Ne yapacaksın?
Bu ne lan? Valla bir şey yapacağımdan değil de. Üzülmeyin yani sonradan.
Zaten yapamazsın. <laughs> Çok üzüldüm.
Bal tutan parmağını yalarmış. İsterseniz parmağınızı yalamayın sonradan.
Vallahi çattık. Hadi çıkın çıkın kimse yok.
Allah sen.
Bırak geride oyun oyna.
Ha şuradan gidelim ya.
Yok valla. Tövbe estağfurullah.
Allah'ım nasıl insanlarla beni oyna oyna götürdün ya. Nasıl insanlar var dünyada ya.
Abi Türkiye'de bir tane normal insan yok gerçekten artık bak.
Bak doğru gidiyorsun. Çok güzel bir örnek verdin. Mesela kendini çok güzel öne sürdün. Aferin, tebrik ediyorum.
Bana mı diyorsun?
Bak ya.
Hayırdır?
Hayırsa hayır. İki bidon da bize ayır.
Arkadaşlar bombanız, molotofunuz
Ya
Vallahi hiçbir şey yok.
ya.
Ne bomba var.
bırak boş ver.
Liyakatım düşük zaten. Bak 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 tarıyor ya. Gel bak.
Pardon pardon, düşman
Emir
Tövbe ya.
arabası zannettim.
patlatsan oğlum sen bu adamı ya.
Tamam kardeşim ya, düşman arabası zannettim.
Vallahi bomba.
Ne öyle bağırıyorsun oradan?
Ya gözün görmüyor mu senin ya?
Tarzan gibi ne öyle, cep telefonumuz küçüktü. Ne öyle Tarzan gibi bağırıyorsunuz?
Üstünde sayı var sayı.
Okuma yazmam yok, ne yapayım?
Molotov bomba yok ki.
Yazmıyor yoksa burada ne işin var?
Senin sesin kanalizasyon borusundan geliyor. Ha valla.
Ya.
Tekeri de patlattı.
<laughs> Seni yere atırdılar.
Komik mi?
Valla bence koymik.
Oyna oyna.
Bence komik.
La şu dayıdan çektiğimize bak ya.
Neyse yeniden doğduk. Ya bak sizin yüzünüzden şu haritaya giriyoruz her seferinde.
Nereden yedin onu?
Böyle saçma sapan insanlarla denk geliyoruz.
Şenay nereden attılar?
Ne bileyim nereden attıklarını.
Ne kadar çok saçma insan var ya bu oyunda.
Biz de aynı şeyi söylüyoruz zaten.
<laughs> Bak öğren öğren, beni izle de belki bir şeyler öğrenirsin.
<laughs> Ha ha ha.
Ben daha bomba dedim.
Zıçopsuz sıktım ha, öyle boru değil ha, sizin gibi öyle yere atarak vurmadım.
Kim diyor yere yattığımızı?
Burada şundan. Bak, şundan bomba alak molotof.
Bomba bomba bir şey yok mu ya? Allah aşkına.
Yok mu?
Burada mıydı lan? Neredeydi?
Burada abi.
Ya bırak şu adamı ya. Manyak mıdır nedir?
Manyak sensin ulan.
Ne uğraşıyorsunuz ya?
Bırak.
Ya
Bırakmış. Adam sabahtan beri benimle uğraşıyor. Duymuyor musun ya?
Bak oğlum, kimsiniz oğlum, delirtmeyin lan adamı. Bak sizi var ya Tahtalı köye gönderirim ha.
Hadi göndersene.
la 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 la.
Hayır hayır. Ben düşüyorum. Ben düştüm.
Böyle oynanır böyle.
Leşimi de çalmazsın ya. Sıktığım adama sıkıyor böyle oynanır diyor ya.
Böyle oynanır böyle. Ben yürüyerek gidiyorsam siz de yürüyerek geleceksiniz.
La patlat la şunu. Patlat.
Yok ki sis var.
Delirtmeyin adamı ya. İnsan gibi oyununuzu oynayın. Efendi olun.
Delirirsen ne olur. Efendiliği bundan öğreneceğiz.
La Allah Allah çattık la. Vallahi billahi çattık la.
Ya patlatma patlatma da alana girek alana.
Tamam işte, ben yürüyerek gidiyorsam siz de geleceksiniz.
Alan tam nerede? Kafayı yiyeceğim.
Demir geliyor mu? Ya sakat galiba.
La Allah Allah.
Abi bomba yok mu?
İnsan hiç dedesi yaşındaki adama böyle davranır mı ya?
Hiç mi bomba yok? Kurban
Ayıptır size ya.
Kimin yaşında dedin?
Deden yaşında adama böyle mi davranıyorsun?
Dedem yaşında adamın PUBG'de ne işi var?
Niye olamaz mı? Senin ne işin var?
Ya sen git torun tombalak filan sev ya.
Sen ne ulan? Sen ne karışıyorsun lan?
Gerçi bu adamın torunu morunu filan da yoktur ya.
Kıvrak. Şş, bir numara. Bir tane araba bul gel ulan. Topiç. Pofik.
Araç şurada durdu.
Bir numara mı?
Dıgırık.
Bir numara mı?
Kendi kendine sövmeye başladı.
He.
<laughs>
Ha lan pardon pardon. 4 numara.
Abi normal bir tane insan yok gerçekten ya.
Şş.
Gece gece denk geldiğimiz şeye bak ya.
Yaşlı yaşlı elleme. O ne la?
Ya ne elleme ne?
Alanı oynayalım. Sağ taraf full dolu.
Nereye sıkıyorsunuz?
Adam var zannettim ha.
Sağ taraf.
Şş, gel lan gel gel. Kıvrak.
Bak ya bak.
Alıyor musun almıyor musun lan?
Ya patlattın lastiği mastiği sen Allah Allah.
Sür arabayı sür. Fazla gevezelik yapma hadi.
Ben bilmiyorum ya. Dursana. Dur. Ben kendim giderim ya.
Ya alsın başını gitsin.
Başlayacağım oyununa.
Şş.
Adam neredeyim?
Yukarı adam geldi.
3 seviye kaskı var. Alana dönelim.
Şş.
Bu da var.
Yukarıda adam var.
Tüh lan lanet gelsin size ya.
Can yok ya.
Bak lanet okuma.
Oh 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 geberdiniz mi? 4 numara bekle, 4 numara.
Geberdiniz mi diyor ya bir de.
Hala sen bir dursa sen alatin çekti buraya ya. Allah mesela Sayyidina Muhammed'in ya.
Senin lanetin mi?
Good luck, mates.
Biri hasta galiba ha.
Anam bu kim konuşuyor?
Hastadır. Kanka pala bıyıklı.
Ay.
Geçmiş olsun.
Dayıcı.
Sağ ol.
<laughs> Abi posat vardır aşiret paketi siyah.
Ha valla benim var.
Dünya boşdur lo.
Böyle dünya boş değil. Dünya aslında güzel bir şey de yaşamasını bilene.
Kanka bilerek mi yapıyorsun yoksa konuşman mı öyle?
Nasıl?
Tamam.
Bence konuşması. <laughs> Aa kardeşim helikopter baksana be.
Evet.
Bu
Neye bakayım?
Nereye atlayayım?
helikopterler ne böyle?
Ha ya. Bu oyunu da Allah çarpsın çizgi filme çevirmişler ha. Helikopter, helikopter, dinozor, maymun her şey buluyorlar. Bu şey değil mi? Kalkmalı oyun.
He kalkmalı oyundur bu.
<laughs> Anam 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 anam. Oy oy oy. Anam anam anam.
Pingim çıktı ya, Allah belasını versin.
Neygin?
Pingim pingim.
Ulan oğlum Rusyalı sen bizi indirdin buraya da ulan oğlum taş mı atacağız adamlara, ne atacağız lan?
Vallahi arıyorum, ben de silah arıyorum.
<laughs> Ay çok eğleniyorum şu an.
Oy ben de.
Buldunuz mu siz silah?
Neydi lan bunun ismi? Ujasitini Rustati.
Hmm.
Senin aha aha.
Aha aha.
Aha sıkanlar var.
Aha bottur lo.
Oh birini vurmuşum şükür.
<laughs>
5 lirası olan var mı? <laughs>
Ne yapacaksın 5 lirayı?
M4 alacağım.
Ya hak aha ha. Bombardıman başladı.
Ha çok iyi.
Kanka.
Of kafana düştü mü ölüyorum bak.
Ya.
Ben de var kanka.
Aha.
Ay onu da ben vurayım. Allah rızası için ne olursun bak.
Ya git git Allah rızası dedin git. Allah Allah büyüktür.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Allah tuttuğunuzu altın etsin ya Rabbim.
Cümlemizden nerelisiniz?
Ah.
Sen nerelisin?
Ben Ağrılıyım. Ağrı Diyadin Dibekli köyü.
Açık adres verecek.
He.
Orada mı yaşıyor?
Dünya boşdur lo.
He Ağrı'da yaşıyorum.
Gel bir 5 milyon vereceğim gel. Aa burada DP var alacaksın.
Nerede? Annemize atar mısın sana zahmet ya?
Elimize het atıyorum hemen.
Nerede? Watch out, watch out. Tamam.
Burada bir yerde takır tukur mermi sesleri geliyordu.
Geliyorum.
Burnum tıkandı ya.
Nerelisiniz?
Benim hastalığım sana geçti herhalde.
Ben Kütahyalıyım.
Kütahyalı. Güzel güzel dayım güzel.
Hmm. Ağrı Doğu Beyazıt.
Orası benim tersime kalıyor da. Silahı bıraktın insan biraz başını verir da.
Aha. Evzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şey.
Anam Ermeni lan onlar.
Bir numara cilet.
3x isteyen var mı?
Şerefsizi.
Cilet.
Sen 3 numarasın.
3x 3x isteyen var mı?
Ben
3.
<laughs> Ne güzel diyor lan.
istemiyorum.
Cilet. 3 numara 1 numara.
He he he.
Jilet.
Kaşın biraz kaşın ver da. Sana zahmet ya.
Ne ver?
Kaşın kahverengi kaşından.
He.
Kurşun var mıdır?
Yok ben gayvarengi kurşun kurşun.
Sende var mı ulan? Usta Speedy Peter Rus. 1-2 numara.
Kaş lazım?
Kahverengi.
7.62 diyor ya.
Ha 65, 62, 66 mı ne 56 mı neyse artık.
Ha. Tutarım ben ya. Gel yanıma. Burada adamlar var herhalde ya.
Sen gel ya. Aha buldum hele.
Nerede?
30 tane buldum.
Anam anam anam.
Benim olduğum yerde sıkıyordu.
Zeynep seni adam sandım.
Ulan oğlum sen Türk değil misin la? 2 numara.
Gelseniz ya bu tarafa.
Ulan 2 numara sesim gelmiyor mu ya?
Ben geliyorum da nasıl gel? Ya sus be sus!
Neredesin?
Allah Allah.
Neredesin?
Cehennemin dibinde oğlum nereden karşındayım 200 metre diyor da.
<laughs> Geliyorum size doğru doğru.
Ulan oğlum sen nerelisin nereli?
Rusya.
Türkçeyi nasıl öğrendin?
Türkiye mi? Güzel.
Allah belanı vermesin. Türkçeyi nasıl öğrendin diyorum o diyor Türkçeyi mi diyor ya.
Türkçeyi nasıl öğrendin diyor.
Türkiye'de yaşıyorum ya. Bayağıdır.
Ben çeviri, bana 5 lira verirseniz Türkçe çeviri yaparım.
5 lira mı 5 dolar diyecektin.
Ha, 5 dolar ver. Şulan ya.
5 5 Kuveyt dinarı.
O şeye söyle Cumhurbaşkanınız.
Burada bir drop vardır lo.
Nedir onun ismi? Pekin mi?
Al 762 atıyorum.
Pokin mi? Pekit mi? Neydi bunun cum? Sen onu çağır da gel.
Putin'e diye.
Kayması fesa atalım.
Ha duru bakmış.
Hey, aha adam vardır.
Tamam ulan. Şşş, senin bir ismin yok mu ya?
Nerede?
2 numara.
Sus bir sus sus.
Tamam. Niye kızıyorsun hanım teyze ya?
Dur bir.
Hanım abla, hanım yenge ya.
Ve yanmadı ya lan.
Oo AMM almış bir de pezevenk.
Bunun...
AMM senin neyine kıvrak? Ver bakayım.
Kim aldı?
Ya M4 yok mu ya?
Ben onu ya. Dünya boştur lo.
Şu kaldırma yerinde adam olabilir ha.
Şey var mı ya? Neredesin şey?
Gelin mi oraya?
Bak o hanım çok iyi bir insan. Neredesin?
Kim o?
Adam var burada.
Nerede o sümüklü?
Adam var dayı.
Sus bir sus.
Ya varsa var. Ne olmuş ya? Sen ne kadar korkarsın ulan? İsmin neydi senin? 2 numara.
Ruslar hep böyle biliyor musun?
Onun adı Ebu Bekir Sıddık.
Hı.
Ebu Bekir Sıddık.
İsmi ne ismin? Ulan oğlum ismini söylesene ulan.
Ebu Bekir Sıddık.
O da 4 ya. X X 4'ü ver ulan. Ha, sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben şu tepeye çıkıyorum ya. Dayı sen benim yanıma gel. Arkamı kolla benim.
Valla ben senin arkandayım da. İnşallah pok yoluna gitmeyiz Niyazi.
Allah canını almasın.
Bak adamlar şuralarda bir yerlerde.
Eminsin?
Eminem.
Heh, vurdum onu.
Yakına vurdunuz mu?
Ben arabanın oradakini vurdum.
Aa adam adam adam.
Canını mı dolduruyor?
Nerede?
Bak adam sus be. Bak şurada.
Bir dakika durun, beynin ortasına yapıştıracağım bak. <laughs>
Allah'ım şunları yarabbim.
Süpersin dayı.
Gitme gitme, arkadaşı var onun.
Dur ya. Anam anam. Vay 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 vay.
Kaldır kaldır kaldır.
<laughs>
Ben sana ne dedim?
Kaldırın kaldırın.
Sana
Kaldır kaldır da gitme o tarafa, bana doğru gel. Bana doğru gel.
Adam nerede adam?
geliyorum Celet Celet geliyorum Celet.
Cillit cillit
Uf, adam bana sıkıyor.
Kayaka ya gel.
beni de öldürteceğiniz nerede?
Baba buraya gel.
Sus bir sus.
Bura bura.
Adam geldi.
Ulan nerede diyoruz ya Allah.
Araçla ben geliyorum. Ben geliyorum araçla. İşte durun.
Ya sabır.
Dur dur ben bir dakika konuşayım.
Adam nerede? Adam nerede?
Hello hello my friend.
Ya vallahi bıktım artık ya. Bir sus bir sus.
Oğlum iyi oldu size. Vallahi çok güzel oldu. Adam nerede diyoruz?
Niye gittiniz ki öyle?
Adam gözünün önünde adam. Daha kör müsün? Aa, üç kişili ha.
Lan alet gelsin böyle işe ya.
Allah belasını versin.
2 numara hakikaten senin ismin ne ya?
Yettim yettim. Ebu Bekir Sıddık.
Sıdık oğlu Sıdık. Niye bizi yalnız bıraktın lan?
Ya ben arkadan geliyordum. Siz niye gittiniz ki önden?
Biz nereye atlıyoruz?
Piper Plablulis.
Kanka yanlış yere atlıyorsun herhalde.
Eko'yu atlayalım. Tünelden içeri. Tünel. Ya çok gelen olur oraya. Şuradan tünelden delikten girin delikten.
He. Deli şey aşkım ilk sensin.
Ha, o ne lan?
İlkim sensin.
Aşkım ilk sensin ne ya? Bırak ulan.
<laughs> Boş ver.
Ver ulan. Şşş. Sıdık oğlu Sıdık ver ulan. Başından ne de ver.
<laughs> Attım sana attım attım.
Ver ulan. Vallahi seni doğrarım ha.
Kurşun yok ki.
Vallahi seni patlatırım. Allah çat seni yakarım seni ya.
Tamam tamam atıyorum atıyorum atıyorum.
Of.
Al.
Ver ulan.
Ay kanka da güldüm yarabbim.
10 tane ne oğlum? 10 tane, 30 tane, 50 tane aldın oradan.
<laughs>
Al al al.
Ver.
Ay,
Defol git yanımdan.
Şurayı tarasana, mermim yok.
aradığım ortam.
Defol git.
Oo.
<laughs> Ya önümden silah alıyorsun dayı ya.
Yok.
Ya git ya. M4 aldı bu da ya.
Versene M4'ü.
<laughs> Kime diyorsun?
O günahını bile verme. Ana. Ne örüyorsunuz ya?
Hanım yengeler sizin isimler neydi ya?
Bu yanımda. Kimin, benim mi?
Sen yenge misin oğlum? Sen hanım mısın ulan?
Hanım.
Hanım yenge değil. Bilmiyorum, belki olabilir yani.
Ulan oğlum var mı sende bir şeyler?
Dur lan adam.
Ben yemiş yiyeceğim.
What is your name?
Ay. My name is Cemşit.
Cemşit.
Ha, Cemşit.
Bence sende var ya, Haydar tipi var ha.
Haydar, dümen mi yoksa başka Haydar mı?
Aha. Adamlar gördüm.
Sen Haydar Dümen'i nereden bilirsin?
Tabi tabi
Kanka adam tam şurada bak.
Ya şeyiniz.
gazetelerden biliyorum.
Vay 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 vay. Ya.
Oğlum.
Sırayla düşüyorsunuz ya.
La oğlum.
Gitmeyin diyoruz. Toplu oynayalım diyoruz.
Gelsene buraya. Lanet gelsin içimdeki insan sevgisine ya.
M4 var burada, isteyen var mı?
Neredesin sen? Ben alırım.
Ne adamlar beni sıkıyor. Çabuk buraya yetin be. Şurada bir can bas.
Biz öngüre zor geliriz. Bir şeyimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok.
Vallahi var ya, yemin ederim var, üstüme üstüme geliyorlar şu an.
Sen
İçinde mermi bırakaydım biraz.
gitmeyecektin ya. Niye gittiysen?
Onu da başkaları sıkıyor ya. Kim sıkıyor?
Aha gördüm adamı da.
Aha yandan da sıkıyorlar.
Var mı şey ya dürbün mürbün?
4x istersen var. Veya 3.
Ha tamam buldum. Buldum buldum.
Oğlum bu ne la?
Lan hay Allah'ım bana niye sıkıyor?
Adama sıkıyorum sıkıyorum.
Tam burada bak.
Adam düşmüyor la, bu kim? Ulan oğlum önümde adam var ulan.
4 numara o benim ben.
Burada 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 burada. He.
Araba geldi. Araba araba. Şuraya. Şey Abdülkerim neydi? <laughs> Ebu Bekir Sıddık.
Ha Sıddık oğlu Sıddık. Ulan oğlum valla önümde bir tane adam var.
Şurada araba var. Ha gördün mü araba geliyor bak. Geldi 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 geldi.
Sık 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 sık.
Abo kız kız nasıl sıkayım ya?
Öldürseniz ya.
Oğlum mermim yok. Neyle öldüreyim? İki.
Bu kim lan? Oğlum burada da bir tane adam var. Kaçım bitti.
Dur dur. Onu ben öldürecektim ya. Bir durun bir. Şurada iki mermimiz var.
Ya yumruk atıyorlar dayı herhalde.
<gasps> Ana.
Ya benim o ben.
Vektörümü aldın ya. Vektörümü ver ya. Ya ver vektörümü.
Tamam tamam veriyorum.
Şuna bak.
Ya gelseniz ya hadi adamlar var.
Oğlum nasıl bir şey yeğenim bak.
Ana M4'ü niye bıraktın?
Ben takım arkadaşım. Ama ismi gözükmüyor la.
Ne yapacağım M4'ü? Mermi mi var?
Az önce var ya şu dayının üstüne üstüne gidiyorum.
Ana az. Şurada benim şeyim vardı.
He çok güzel oldu. Ha.
Başım et başın.
Allah'a.
Başım ver bile bu kim altında ya? Nalet gelsin böyle aşağıya. Allah çarpsın.
She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
Yani takip etmeyi unutmayınız. <laughs>